Her sabah yeni bir umutla açtık dükkanlarımızı. Toprağımızı daha bir heyecanla ektik. Daha sıkı sarıldık işimize gücümüze. Ekmeğimizi mutlulukla paylaştık hep. Kardeşliğimiz, saflığımız ve birliğimiz ile hep umutla baktık geleceğe. Barış içinde bağımsız yaşama arzumuz ve mücadeleci ruhumuz daha çok kenetledi bizi birbirimize. Gün gelip kara kış dayandığında kapımıza ve karanlıklar çöktüğünde üzerimize hiç karamsarlığa kapılmadık. Çünkü biz biliriz ki her kışın bir baharı vardır. Paylaşarak atlatacağız bu kışı. Adil bir düzen inşa edene dek devam edecek mücadelemiz.
Bu ülkeye bahar sosyal devlet ile gelecek. Bu ülkeye bahar T D P ile gelecek. Şimdi T D P zamanı.
Evet sayın seyirciler, bugün yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki Cuma. Seçim özelin, gündem özelin son konuğu. Bu hafta çok iyi gittik, geçen hafta çok iyi gittik. Buradan ben özellikle Buğra Acar kardeşime, bize destek veren Mahmut kardeşimize, Erol abimize, Berk kardeşimize teşekkür ediyorum. Çok yoğun bir tempoda çalıştık Hakikat Web T V'de. Arkadaşlar devam edecek ama ben yoruldum. Bugün çok kıymetli ve çok değerli bir abimizi konuk ediyoruz. T D P Girne Milletvekili Adayı Mustafa Abraş. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim. Hepinize teşekkür ederim bu arada.
Estağfurullah, seve seve olur mu öyle bir şey?
So- son roundda beni ağırladığınız için.
<laughs> Seve seve, seve seve.
<laughs> Piliniz bitmeden. <laughs>
Seve seve. Aynen öyle, çok doğrudur. Artık bundan sonraki süreçte de sahada çalışmalara devam edeceğiz. O biraz daha rahat. Çünkü bir mekana tıkılı kalmıyoruz, dışarıdasın. Geziyorsun köy köy vesaire. Evet abi, tarımla uğraştığını biliyoruz.
Evet.
Ee, ne güzel ki elin toprağa değiyor. Hayvanlarla berabersin.
Çok şükür.
En azından sana <laughs> yanlış yapmıyorlar. Sen ne veriyorsun aynısını fazlasıyla sana geri veriyorlar. Nankör değiller.
Kesin. Evet, evet.
Dolayısıyla buradan da insanoğluna biraz atıfta bulunmuş olalım. Ee, tarım özelinde. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz istersen. İlk önce seni bir tanıyalım abi. Bir kendini tanıtırsan bize. Bilen var, bilmeyen var. Nasıl tanıtmak istersin kendini?
Dağyolu köyünde bin dokuz yüz altmış beş yılında üretici bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldim. Mandıra'da doğdum desem yeridir. Çünkü o günkü koşullarda şartlar öyleydi. Ee, benim anne ve babam hep dik duran, yetinen, şükreden ve çok çalışan e, bireylerdi.
Ne güzel.
Bizi çok iyi yetiştirdiler. Toprağa bağlı olmaktan, sorumluluk taşımaktan uzak olmadık hiçbir zaman. Ee, tabii ki lise yıllarından sonra üniversite deneyimimiz oldu. Ekonomik sebepler buna engel oldu. Askere gittik, döndük turizm işletmelerinde on altı yıl e, muhasebede çalıştım. Şirketi iflas ettiren siyasetçilerin sayesinde köye gittik ve köyde baba mesleğini o gündür bugündür iki bin yılından beridir icra ediyoruz. Yine şükrediyoruz, yine kanaatkarız e, ama e, ülkedeki siyasetçileri tanıdıkça e, isyanlarımız oldu.
Toprağa daha çok bağlanıyorsun. Daha çok seviyorsun değil mi?
Ya olamaz böyle bir şey. Yani toprağa bağlanan, bu kadar çok çalışan insanlara kıymet vermemek, üretime değer vermemek, üretimin üzerinde oyunlar oynamak, siyasi çıkarlar peşinde koşmak.
Yani bizi pes ettirdi, yordu. Biz çalışırken yorulmuyoruz. E, seyrettiğimiz e, sahnedeki siyasi dansözleri, onları gördükçe yoruluyoruz.
Seçtiklerimiz, seçilenler, evet. Evet.
Gerçekten bu bizi çok yoruyor.
Yani inşallah tabii yirmi üç Ocak'tan sonra yeni bir siyaset ve siyasetçi modeliyle e, ülke feraha, huzura kavuşur diyoruz ama e, bir şeylerin kırılması çok zor. Hemen olmuyor, sancılı geçiyor. Ama başlamak lazım. İnşallah o başlangıç, e, geçen gün yine adayımızın biri dedi ki yirmi üç Ocak operasyonu dedi. Halka seslenirken gidin dedi sandığa ve istediğiniz kişiye oy verin ama gidin sandığa. Anayasal hakkınızı kullanın. Peki abi herkesin ekonomi temelli bir derdi var, bir sıkıntısı var. Kiminin eğitimden kaynaklanan ekonomisi, kiminin pandemiden kaynaklanan, kiminin de tarım, hayvancılık, çiftçilik vesaireden kaynaklanan. Şimdi siz de tarım ve hayvancılıkla uğraştığından dolayı sizdeki ekonomik sıkıntıların, devletin, hükümetlerin daha doğrusu devletin demeyelim, hükümetlerin size, sizin gibi üreticilere, yerli üretime sahip çıkması, çıkmaması konusunda neler söylemek istersin? Yeterince hükümetler sizlere destek oluyor mu, sahip çıkıyor mu ve doğruyu konuşuyorlar mı?
Önce şuradan başlayayım isterseniz. Yani siyasetçilere bir gönderme yapalım da e, halk biraz uyansın. E, baktığımızda bilmeyen insanlar yıllarca tarımı yönettiler. Ve bu insanlar öyle işbirlikleri yaptılar ki e, bakarsın aşırı sağ gözüken partinin bir milletvekili, aşırı sol gözüken bir partinin milletvekilinden başka başka bölgelerden işbirliği içerisinde kendilerini seçtirmek için e, büyük bir çaba içerisinde. Halk kendi ekonomik sıkıntılarından dolayı bu çirkinliği, bu çirkefliği göremiyor. Bunu önce algılamak lazım. Eğer idealleriniz yoksa, e, adalet ve eşitlik duygunuz yoksa, sadece kendi saltanatınız, kendi refahınız için seçiliyorsanız ve çabanız buysa, bu halkın karşısına çıkıp da oy istemeyin ya. Yani birazcık utanma duygusu olmalı e, siyasetçilerimizin bazılarında. Ama bu bir şanstır, bu dönem bir şanstır. Hem sağda hem solda, e, özellikle Ulusal Birlik Partisi'nin içerisinde genç adaylar var ki bir kıyım olacak. Ben Karpaz'dan Yeşilırmak'a kadar birçok tanıdığım arkadaşım var. Giyotinler Ulusal Birlik Partisi içerisinde gerçekten iyi kesecek. Bugün bu nabzı söyleyebilirim. Böyle bir gerçeği var. Kendiler buna karar verdi ve bu temizlik yapılacak. Ha, solda da büyük partilerimizde de bu olacak. Yanlış yapanları artık halk fark edebiliyor. Başını kaldırabiliyor halk. E, Günü geldiğinde yirmi üçünde bunları hep birlikte okuyacağız, yorumlayacağız ve ümit ederim bu ülkeye yeni bir ışık doğacak. Adaletin ve eşitliğin temeli ile ilgili bir yol açılacak. Gelelim üretime.
Gölge etme başka ihsan istemem diye bir söz var. Ya bu ülkede binlerce öğrenci var. Bu ülkede bütün engellere, bütün zorluklara rağmen üretmek isteyen, işine dört elle sarılan insanlar var. Devlet, hükümetlere rağmen, hükümetlere rağmen sen bütçeni kırsal kesimdeki istihdamı devam ettirmek ve çoğaltmak adına kurgulayacaksın.
Hükümetlere rağmen.
Bu ülkede sadece maaş ödeme üzerine bütçe kurgulamak, bu ülkenin geleceği kalkınması adına bir şey yapmak demek değildir. Geri kalmışlığa, verimsizliğe, hantallığa katkı koymak, harç koymak demektir. Sen üretimi kurgulayacaksın. Birim alandan en kaliteli, standardı yüksek ürünü nasıl elde edeceğini kurgulayacaksın. Üreticinin yanında olacaksın bilginle, desteğinle, maddi manevi her şeyinle. Biz devlete yük olmadan çalışan, üreten insanlarız. Beklentimiz devletten olsaydı giderdik devlet kurumlarına birilerine yalakalık yapar da bir sandalyede biz de oturduk boş boş da maaş çekerdik on beş bin liracık. Biz beş bin lirayı kazandığımızda şükrederiz, faturalarımı ödediğimizde şükrederiz. Biz böyle yetiştik. Bugün baktığımızda tahıl alanlarında onlarca çeşit hastalık var. Geçen yıl yüz yirmi liraya yüz otuz liraya aldığımız gübrenin fiyatı bu yıl altı yüz seksen liralarda. İlaç alabilecek gücü yok birçok üreticinin. Zaten çoğunluğu gübre atmadan ekim yaptı. O bir dezavantaj. iki yüz bin tonların üzerinde arpa rekoltesi olabilecek olan bu coğrafyada minimum, minimum iki yüz bin ton arpa üretilebilecek bu coğrafyada elli altmış bin ton arpa üretilirken biz daha bu yanlışları ne kadar devam ettirebiliriz? Ben bugünkü artışlarla Nisan-Mayıs ayından itibaren bu ülkedeki yerli ürünlerin tümünün ithal ürünlerden pahalı olacağını iddia ediyorum.
O derece.
Böyle bir şey olabilir mi?
Bu plansızlıkla aslında doğaldır da, normaldir de.
Yani şimdi yüzde beş yüz artış var gübrede. Narinciyede mi gübre kullanmayacaksın? Sebzede mi, patatesde mi? E, tahılda mı? Yoksa diğer ürünlerde mi? Hangisinde gübre kullanmayacaksın? O zaman ne yapacaksın? Gübre kullanmayı ülkede yasaklayacaksın. Organik tarıma geçeceksin. O da bir avantajdır. Organik tarım da yapılar bu coğrafyada. üç beş yıl sonra arınma sürelerini dikkate alarak bunu da yapabilirsin. Ama sen bunları kurgulamak zorundasın. Bütçeni buna göre yapmak zorundasın. Binlerce üniversiteli genç var bu ülkede, köylerde.
İşsiz duruyor bu çocuklar. Başka bir şey var. Bu ülkenin dezavantajı. Gerek Türkiye'den, gerek üçüncü ülkelerden buraya gelen öğrencilerin de birçoğu bu güzel coğrafyada kalmak ve yerleşmek ister. Onlar da iş peşinde buralarda. Senin ülkendeki gençler değildir sadece buralarda iş arayan. O yüzden bu çocukların tümüne gelecek hazırlamak için hem burada kalmak isteyenlere hem kırsalda, köylerde yaşayan çocuklara sen iş bulabilecekleri kurgular yapmasın, yapmalısın. beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık plan ve projelerle. Bu çocukların hepsi bu ülkede yaşama hakkına sahipse sen bunların hepsine eşit mesafede olacaksın ve bu çocuklara gelecek hazırlayacaksın.
Göçe teşvik etmeyeceksin.
Etmeyeceksin. Nereye gidecek zaten bu çocuklar? Güney Kıbrıs kaç tane genç kabul edecek? Saldırır bizimkiler Güney Kıbrıs'a. Saldırırlar Avrupa Birliği'ne. E dua edin de burada işsiz, çaresiz kalan insanların birçoğu gider güneyden de sizin ekonominize katkıda bulunur. Şükredin ya. Yoksa bu ülkede sosyal patlamalar çoktan olurdu. Şimdi baktığımızda tescilli hellim konusu. Ben bakarım halen daha bugün inek sütünün pazarlanması ile ilgili Tarım Bakanlığı bütçesi tüketiliyor. E sen Brusella taramasını tamamlamadın. üç yıl daha isten minimum. Brusella taramasını küçük başta tamamlayasın veya büyük başta neyse. Ki her ikisi bir arada götürülüyor. Senin kaynağın yok bunları devam ettirmek için. Avrupa Birliği sana zamanında büyük kaynaklar yarattı. Sen bu konuda kaçak ve kontrolsüz kesimleri yapamadığın için, şey kontrol edemediğin için, doğaya atılan hastalıklı ölü hayvanları toplayıp imha edemediğin için bu hastalıklar devam etti. Bugünlere kadar gelindi. Sen bir çıkmazın içerisindesin. Devlet olamadın. Otorite kuramadın. Herkese eşit davranmadın. Senden olana göz yumdun, kaçak kesim yapsın. Senden olana göz yumdun, çevreye ölü hayvan atsın. Bu şekilde devlet yönetilmez.
Senden ona teşvik verdin. Haksız kazanç yarattırdın.
Senden olana istediği kadar teşvik verdin.
Sonra döndün ondan gittin alacağını aldın seçim zamanları. Körlerle sağırlar birbirlerine ağlar. Al gülüm ver gülüm, ver gülüm al gülüm.
Evet. Ben sorarım. üç bin beş bin ineği olan, on bin on beş bin dönüm tarlayken dev işletmeler var bu ülkede ki çatır çatır toprak satın alırlar, tarım alanı satın alırlar. Sen bunlara destek vereceksin ya. Her köyde bir projeyle beş gence bitkisel ve hayvansal üretimde destek versen ve o çocukların köylerinde istihdamını sağlasan kıyamet mi kopar?
Bunun adı memleket sevgisi değil mi?
Evet.
İşte budur memleket sevgisi.
Sosyal devlet bunun gereğidir.
Gereğidir. Çok doğru.
Bunu yapar sosyal devlet. Bu çocuklar ne olacak yani? Hepsi bu işletmelerde gidip çalışmıyor. Zaten çalışamaz. Neden? Çünkü sermaye ucuz iş gücüne bakar. Üçüncü ülkelerden getirdiği, kendi koyduğu kurallarda sırasında kayıt dışı, sırasında kaçak, işçi çalıştırma gücüne sahip. Zaten e, sermayedir bu ülkede siyasetçiyi yöneten. Siyasetçi değil ya ülkeyi yöneten. Böyle bir acı gerçeğimiz var. O duruma geldik. Ülkeyi satın alabilecek devlet yarattık. Devlet kaynaklarıyla.
Ya da devletin belli başlı insanları, yeri, hükümetlerin belli başlı insanları yeri geldiği zaman el pençe durur gibi birilerinin kapısında beklemesini gör.
Adamlar esas duruşa geçer sermayenin karşısında ya.
Değil mi?
Ama garip olan başka bir şey var. Hem sağda hem solda. Büyük partilerde. Hem kapitalistler hem liberaller.
Nasıl oluyor bu iş?
Kol kola omuz omuza. Böyle bir mix dünyada yok ya. <laughs>
Demokrasiyi çok iyi özümsemişiz.
Yani <laughs> böyle bir mix olamaz. İşimize geldiği kıyafeti giyip sokağa çıkarız. Böyle bir çarpıklık olamaz. Adaletten, eşitlikten, insanlıktan uzak yapılar bunlar. Ama halk yutuyor bunlar. Çünkü halk kendi derdinde. Geçimden kaldırıp başını bakamıyor. Takatı yok.
Ama geçim derdine de bunlardan dolayı bu geçimsizlikleri yaşıyor halk.
Evet.
Şimdi biz de diyoruz ki madem sen geçimsiz, isyanlık e, had safhadayken bu noktada niye aynı düzenin devam etmesi için çalışmalara devam ediyorsun, oyunu aynı insana veriyorsun? Yani sistemin değişmesini istiyorsan, ağlamak istemiyorsan geç kardeşim işte yeni isimleri, yeni partileri, yeni yüzlere, yeni vizyon olan insanlara, memleketini sevenlere git oy ver. Bu sistem seni bu hale getirmiş. Sistemin değiştiriyorsan böyle değiştir.
Şimdi bakın. Parti sayısı on yıl geriye ettiğimizde bu kadar çok değildi.
Orada çok anormallik var. Yani o da çok kötü bir şey aslında. Yükselteceksin kardeşim. İki partisi iki parti, üç partisi üç parti.
Bu parçalanma
Böyle demokrasi olmaz.
iktidarı güçlü kıldı. İktidar kendi beslediği çevrelere bir de aba gösterdi. Ben sana veririm, oyun benimdir. Sen hata yapamazsın. Benim sana gösterdiğim yolda yürüyeceksin. Bugün baktığında bin dokuz yüz yetmiş dörtten bugüne bir özet çıkaralım. Bir ganimet vardı. dört yüz bin Rum'un bıraktığı ganimeti iki yüz bin Türk'e dağıtamadık. Eşdeğer sorunu halen devam eder.
Affedin, donu olmayan adamlar villada yaşar.
Çok doğru. Çok doğru.
Donu olmayan adamlar beş yüz bin liralık arabada gezer.
Çok doğru.
E şimdi bu çevre, döndük ondan sonra Türkiye'yi kandırdık yıllarca, torbalarından para akıttık bunun içerisine. Ortaokulu, liseyi bitiremeyenleri mesleğe göndereceğimize bu ülkede kaliteli makinist, kaliteli marangoz, e, kaliteli efendime söyleyeyim alüminyumcu, usta, meslek erbabı, kalifiye eleman yetiştireceğimize hepsine diploma verdik, devlet kadrolarına koyduk.
Meslek erbabı artı ara eleman. Çok doğru, çok doğru. Çok doğru.
Adamlar okumaya yazmayı öğrenmeden emekli oldu.
Yüzde yüz çok doğru. Çok doğru, çok doğru.
Okuma yazma bilmeden emekli olan insan var bu ülkede. Dünya bizi örnek alıyor.
Bizi kıskanıyorlar tabii.
<laughs> Kıskanıyorlar. <laughs> Böyle bir vahim.
Çok doğru. Ben her zaman derim meslek liselerinin çoğaltılması, gerekse üniversitelerde yüksek öğrenim alanında da ara eleman yetiştirici bölümlerin çoğaltılması, yani mühendis, hukukçu, doktor, öğretmen, e nedir be abi bu dersi?
Evet.
Yok işte, bitti bitti. Ama kimse dediği gibi bir alüminyumda meslek lisesinde çocuğunu göndermiyor. Bir marangoz olsun istemiyor. Hep farklı bir şekilde eğitim alanında kendisini, çocuğunu daha ileri atmak istiyor. Ya bunlarda iş var aslında. Memlekete katkı da böyle geliyor.
Sen e, esnaf yaratmazsan, sen üretici yaratmazsan devlet olamazsın. Kabileden öteye gidemezsin. Muhtaç kalırsın. Ne demektir ya? Bu kadar ganimete, bu kadar paraya rağmen bin dokuz yüz yetmiş dörtten bugüne sen, ben bin dokuz yüz seksen üç Türkiye'sini bilen biriyim. bin dokuz yüz seksen üç Türkiye'si Kıbrıs'ın şartlarından elli yıl geriydi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün bizden elli yıl ileridedir. Neden? Bu kadar imkanımız vardı. Bu kadar paramız vardı. Bu kadar ganimetimiz vardı. Var olanları yok etmeyi becermekten başka bir şey ne halt ettik ki biz? Çıkıyorlar, milliyetçilik şarkıları söylüyorlar. Ya siz bu ülkeye, bu insanlara ciddi kötülük yaptınız ya. Geri kalmış da mahkum ettiniz bu insanları.
Aile elektrik kesintilerini görüyoruz işte.
Evet. Düşünün siz çocukların, benim kızımın bugün matematik sınavı vardı. Çocuk ders çalışıyor, sohbet ediyoruz. Anında elektrik kesildi.
Biz yayınları kestik mecburen.
Binlerce çocuk mağdur oldu dün akşam. Olamaz böyle bir şey. Bakın şeye, e, İskele bölgesine, Karpaz bölgesine. Üreticilere bakın, işsiz gençlere bakın. Mesara'ya bakın, Magosa bölgesine bakın. Hep kafamda şu soru oldu. Ki bunu beş altı yıl önce meclisin avlusunda üç tane U B P'li milletvekiline sordum. Ne şekilde sordum biliyor musunuz? Ya dedim, çok merak ederim. Bu insanlar size yıllarca oy verdi. Nasıl kandırdınız siz bu insanları da? Bu insanlar bu kadar geri kalmışlığa mahkum edilmişken size oy verebildi.
Ağlaya ağlaya gene gitti sandığa kullandı.
Nasıl başardınız bunu? Bir tanesi bana ne dedi biliyor musunuz? Husbela uyandıracaksın kendilerini. Olamaz böyle vicdansızlık, böyle insafsızlık.
İnsandır onlar da ya.
Peki ne görüyorsun abi? Değişir mi bu sistem?
Bakın, dürüst insanların, adil ve eşitlikten yana insanların var olduğu mecliste bunlar bir günde değişir.
O zaman şöyle yapalım mı? Özelde T D P ailesini, genelde de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti seçmenine, ailesine bir ulusa sesleniş gibi düşün. Bir çağrıda bulun. Hem partinin hem kendine ne istiyorsan, konuştuklarımız da olabilir. Böyle birkaç dakikalık son sözleri ben sana bırakayım. Vatandaşla seni baş başa bırakalım. Onlara şöyle bir sesleniş yap. Biz bunu her zaman yapıyoruz. Son seslenişte sen olsun. Hazır mıyız Buğracığım?
Olur. Peki. Deneyelim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kamera sende, mikrofon sende. Buyur abi.
Bu ülkenin güzel insanları. Bugüne kadar adalet ve eşitlikten yoksun yönetildik. Ee, ekmeği paylaşmasını bilmeyenler, kendine saklayanlar hep bizi yönetti. Birçoğu döviz zengini, saltanat düşkünü. Bütün çabaları o güçlerini koruma peşinde. Ne asgari ücretlinin, ne işçinin, ne esnafın, ne köylünün, ne işsiz gencin, ne bu ülkede yaşayan çocukların geleceğini düşünen hiç kimse yok. Sağ iktidarlar bu ülkeye sadece zarar verdiler. Şükran şarkıları ve milliyetçi türküleri karın doyurmuyor. Birilerini kandırmak için söyleniyor bunlar. Hem Türkiye'yi hem bizleri kandırarak bugüne kadar geldiler. Bugün baktığımızda tüm sektörlerde ciddi bir gerileme var. İnsanlar yarın ne yiyeceğini düşünür hale geldi. Birileri çarşıda, pazarda indirim var şovlar yaparken bu ülkede aslında yüzde otuz yedi olmayan yüzde altmış yetmiş olan enflasyonu çarşıya, pazara çıkan herkes görebilir. Tüketici fiyat endeksinin ne olduğunu bilmeyenler çarşıya çıkıp, pazara çıkıp fiyatları her hafta kontrol ettiklerinde e, aldıkları sonuçta öğrenebilirler. Biz hep kandırıldık. Biz hep adaletsizlikle yönetildik. Eğer adalet istiyorsak, eşitlik istiyorsak, gençlere gelecek hazırlamak gibi projeleri olan e, partileri mecliste görmek istiyorsak, bugün üniversitede okuyup yarın ne yapacağını bilmeyen, endişe içerisinde geleceğini düşünen gençleri artık bu coğrafyada görmek istemiyorsak, üreten, çalışan, kazanan, mutlu gençleri görmek istiyorsak, e, Toplumcu Demokrasi Partisi'nde birlikte toplanmak ve Toplumcu Demokrasi Partisi'ne mühür vurmak en doğru davranış olacaktır. Bugün bu ülkede yüz binlerce gencimiz eğitim görüyor. Bu insanların bir kısmı da bu ülkede yerleşip aile kuracaklar. Bu insanların tüketim alışkanlıkları farklı. Bu insanlara yönelik üretimde ve tüketimde o alışkanlıklara yönelik projelerimiz olmalıdır.
Biz bu ekonomiyi mevcut altyapıyla ayağa kaldırabilir ve devletin bütçesini artıya geçirebiliriz. Bu hiç zor değildir. Devlet yasalarla yönetir, yönetilir. Yasalar herkese eşit mesafede durmalıdır. Yönetenler de aynı görevi üstlenmelidir. Adam kayırmacılık, taraf tutma, birilerine zarar verip birilerine gölge olma hiç kimsenin hakkı değildir. Demokrasi, adalet ve eşitlik için, sosyal demokrasinin işleyişi için bizleri desteklemenizi bekleriz.
Evet abi, özelde sana, genelde de partine başarılar diliyorum. yirmi üç Ocak'tan sonra gerçekten memleket insanına hayrı olan vekillerin ve daha sonrasında da hükümetin oluşması dileğiyle çıkmış olduğum bu yolda başarılar diliyorum abi. Çok sağ olasın.
Çok teşekkür ederim. Siz sağ olun.
Estağfurullah. Olur mu öyle bir şey? Seve seve. Evet sayın seyirciler, seçim özel, gündem özel. Ee, bir kez daha burada sonlandı. Birazdan Alper Özsakıç kardeşimiz de Demokrat Parti adayı sizlerle beraber olacak. Haftaya herhalde birkaç gazeteci arkadaşımızla seçim sonuçlarını değerlendireceğiz. Bunların postlarını zaten size duyuracağız. Bizi şimdiye kadar izlediğiniz için, bize değer verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.